Lanet olsun, bu videoyu yapmam için neymiş? Webcam lazımmış falan. Yoksa, yoksa editte kesinlikle sıkıcı durduğundan falan değil. Tamamdır. Bugün dünyanın deli dehşet en iyi Vandal tier listini yapacağız. Ama skinlerimiz böyle. Ama öncelikle şunları bir elden geçireyim. Şimdi liste daha iyi oldu ama öncelikle bir de ee, şunları el- elden geçirmem lazım. Evet, bence listeye böyle başlamak daha efektif olacak. Öncelikle Champions iki bin yirmi, burada iki bin yirmi üçü koyama, koyamadım, bulamadım çünkü şeyini, P N G'sini. Neyse, Champions iki bin yirmi bir Vandal. Abi bayılırım. Güzel, severim. Işıkları ışıkları. Sonra Ejder Vandal. Çok severim. Gene bayılırım. Yalarım, yutarım. Ego Vandal iğrenç abi. Ciddiyim. Yani ego seven varsa çıksın bu. İzlemesin lan beni. Çık lan abonelikten. Çık. Neyse. Sarmal sanırım bu. Sarmal. Bu da bok gibi abi. Sar, sarmal değil, başka bir şey de bu. Abi Gaia'nın intikamı çok severim. Hani yalarım diyebileceğim skin. Sonracığıma Deli Pop. Severim hani. Herkes gibi ayılıp bayılmam Deli Pop'a. Bu ne lan? Bu aradan kaçmış. Neyse. Aha, asıl sarmal bu. Ne bu? Bu yani bu yitik lan, bu yitik. Yitik bayılırım. Yitik. Muah. Bu sarmal. Bu ne neyimse işte iğrenç bu. Neptün. Neptün abi yoklukta gider. Ama blup blup ses çıkarıyor. Aman aman. Aman aman. Vay, çok güzel. Hemen buna cüzdanımdaki tüm parayı vermeliyim şimdi. Neyse. Bu ne lan? Bu da araya kaynamış. Sonracıma. Köken Vandal çok severim.
Severim. Bayılırım demeyeyim de severim. Kaos abi, yalarım yutarım. Ciddiyim. Böyle kaos görünce yerde öyle şeyler yapasım geliyor. Sonra Prizma, iğrenç, iğrenç bir skin. C S G O'daki şey şeyleri atım, hatırlatıyor. Düz skinleri hatırlatıyor bana. Sonracığıma R G X abi. R G X severim. Bayılmam. Ama severim. Asil yoklukta gider. Altın Afet. Ee, Altın Afet yoklukta gider. Ne, ne bu? Ne olduğu hakkında bir fikrim yok ama iğrenç. Sa asıl sarmal bu, evet. Asıl sarmal bu. Şenlik, iğrenç. Işık muhafızı, bayılırım. Ne lan bu? Bu da araya kaynamış pezevenk. Ekse vandal, iğrenç abi. Demir döken, demir döken mi, demirken mi, ne kimse bok gibi. Ya, ne lan bu? Takımı nasıl sanırım bu? İğrenç. Sonra hurdalık vandal. Yoklukta gider diyeyim. Çünkü o kadar da kötü bir skin değil bence. Zamanın ötesi, zamanın ötesi severim. Kökenle aynı gibi geliyorlar bana. İyon, İyon bayılırım. İyon'a bayılırım. Ciddi, cidden bayılırım. Ee, ne bu? Bu da araya kaynamış. Bok gibi. Abi soğuk çelik bendeki tek vandal skin olduğu için yalarım yutarım. Dünyadaki en güzel vandal skin'i. Animasyonlu da ucuz da altmış liraya aldım. Ve gidiyor da yani. Çatır çutur. Bayılırım. Yıldız belası, yıldız belasına da bayılırım. Yalarım hatta, ne bayılması. Ay tavşanı, iğrenç. Sonra Oni.
Oni yoklukta gider ya. Ya üf, Oni, Oni ne ya Oni. Bir şey değil Oni. Yüksek irtifa iğrenç, iğrenç bir skin. Hadi iğrenç demeyeyim, yoklukta gider diye. Ama ona bak, yüksek irtifaya yoklukta gider dersem Oni'ye severim demem lazım. Hadi Oni'ye severim diyeyim ya. Sonra A K kırk yedi Vandal yoklukta gider abi. Sonra Searpunk, Searpunks'ın animasyonları çok güzel. Çok seviyorum. Severim. Sonracığıma e, dolu dizgin miydi bu? İğrenç bir skin. Sanırım bu kadar ya. Yani bu, bu kadar. Ha şey kalmış. Yağmacı. Abi yağmacıdan nefret ediyorum.